Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda telefondan nfc açma, telefonda nfc nasıl açılır bunu anlatacağız. NFC anlamı yakın alan iletişimi demektir. NFC teknolojisi her ne kadar Bluetooth teknolojisiyle benzer şekilde çalışıyor gibi gözükse de bu iki teknoloji arasında birbirinden çok farklıdır. Elbette NFC de Bluetooth ve Wi-Fi teknolojileri gibi kablosuz sinyaller aracılığı ile çalışır. Kredi ve banka kartınızı temassız ödeme işlemleri sırasında POS cihazına yaklaştırdığınızda ödeme gerçekleşmiş olur. Burada veri aktarımı radyo dalgaları ile gerçekleşir. NFC özelliğini kullanmak istiyorsanız telefonunuzda NFC özelliğinin olması gerekir. Çünkü her ne kadar son teknoloji gibi gözükse de bazı markaların bazı telefon modellerinde NFC özelliği bulunmuyor. Eğer telefonunuzda NFC özelliği olduğunu biliyor ancak nasıl aktif hale getireceğinizi bilmiyorsanız NFC nasıl açılır birlikte bakalım. Android cihazlarda NFC özelliğini açmak oldukça kolaydır. Öncelikle ana sayfada ayarlar menüsüne giriş yapmamız gerekiyor. Ardından bağlantı ve paylaşım yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra aşağı geldiğimizde NFC cihaz başka cihaza dokunduğunda veri alışverişine izin ver. Burada tik attığımızda NFC özelliğimiz açılmış olacak. Telefonda NFC ile neler yapabilirsiniz? Telefonda NFC ile temassız ödeme, dosya aktarımı, telefon numarası paylaşma, uygulama paylaşma, konu paylaşma gibi özellikler gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi İstanbul kartımızın bakiyesini öğreneceğiz. Telefonumuzun NFC özelliğini açtık. Kartımızı telefonumuzun arkasına tutuyoruz. %100 olmasını bekliyoruz ve kartımızın bakiyesini görebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar NFC özelliğini açabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.